Merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce yaptığım birkaç şeyi göstereceğim. Sonrasında videoya geçeceğiz. Ee, evet, şu anda ekranda gördüğünüz şey de bir buz büyücüsü yaptım. Yani çok başarılı bir büyü de olmadı zaten. Buradan birkaç dakika sonra, hatta bir dakika sürdü herhalde, öldüm. O kısmı koymadım. Diğer run'ım güzeldi asıl, video dışında yaptım. Gördüğünüz üzere bir alev büyücüsü yaptım. Ve şu ilk boss'ta hiç zorlanmadan geçtim. Zaten slime'ların ağzına ettim. Tahmin edeceğiniz üzere. Ee, hasarımı görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Birazcık zorlanıyorum. Bazı noktalarda kaçmam gerekiyor. Sonuçta o kadar O P değilim. Ve bu boss'a kadar geldim. Boss da zor bir boss fight oldu gerçekten, söylemem lazım. Zaten yarı can oynadım. Ve boss'un hareketleri çok ani. Gördüğünüz üzere bir cana kadar düşmüşüm. Alabilecek miyim? Güzel bir dodge. Bir daha dodge. Bir daha dodge. Ve Baron'un sağ kolunu yeniyorum. Geriye kaldı sol kol. Kol diyorum. El, her neyse, left hand. Hand doğru el demek. Niye kol diye çevirdim ki? Ve tabii ki diğerini de alıyorum. Çok iyi. Şurada combustion özelliği geldiği için artık öldürdüğüm düşmanlar böyle patlamaya başlıyor. Bu oyunun başında gelmedi bu arada ve burada saçma bir şekilde ölüyorum. Hasarı görüyorsunuz. Searing Attack'in hasarına bakın. Ben başka bir şey söylemiyorum. Burada yeni açtığım karakterleri de gösterdim. Şöyle ve videoya geçebiliriz. Merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün sizlerle birlikte Death Must Die'ya devam ediyoruz. Videonun başında, video dışında yaptığım şeyleri koymuşumdur muhtemelen. Orada göstermediğim şeyleri de çok kısa göstereyim. Ee, Nix ile zaten birdi gördüğünüz üzere. Melis'te toplam üç. Orada iki tanesini gördüğünüz zaman ben bir tane daha oynadım video dışı ve asıl Knight'la gördüğünüz üzere sekiz yaptım. E, yaptığım şey de şuydu aslında. İlk boss'a kadar ilerleyip sonrasında ölmekti. Çünkü şöyle diyeyim, sadece yani siz yine o kısımda gördünüz, büyücüyle bir kez kesebildim dakika on dörtteki boss'u. Onun dışında Knight'la kesinlikle kesemedim. Büyücüye ettiğimiz lafları da geri alıyorum ikinci bölümde. Şimdilik bunun bir puanını vermeyeceğim. Yeni karakteri deneyeceğiz. Kront Bar- The Barbarian isimli. Burada diğer iki karakteri de açtım. Videonun başına koydum bunları da, Skadi ve Lorian. Bakalım neler olacak. World of Warcraft ana karakterimiz hazır. Bu arada yaptığım runlar sırasında şöyle eşyalar da düşürdüm karakterlerin hepsini. Dağıttım o yüzden bunları. Şimdi bakalım karakterimiz ne kadar güçlü. Oo, özel bir saldırı yapıyoruz. Çevresine dönüyor. Ya bunu şimdiden almasa mıydık? Ama şeylerin anlamlarını bilmiyorum ki gerçi. Hiç fena değil. Summer çıktı. Oo. Oha. Bir dakika, Legend diyor lan. Bu Master'da değil mi?
Every second gain experience for each unique status applied to each individual enemy. Yok ya, iyi bir şey değilmiş. Gaza geldim de. <laughs> Ee, reroll, banish. Aa evet, alteration yok tabii bu karakterde. Biz bunu alalım. Attack speed. Bayağı düz vuruş build yapasım geldi bu karakteri. Bir dakika. Aynen dört strike var zaten ya. Yakalayamıyoruz. Oha, bir tane daha master çıktı. Arda arda master gelmesi güzel. Fena değil. Misil mi alsak? Şu slow boş yani bence. Dash de boş gibi. Şunu alalım. Aynen, master gelmişken. Acaba reroll atsaydım da diğerleri de master geliyor muydu? Düşmanları fena doğruyoruz sanki. Oyunun başında gaza gelmeyeceğim ama. Önceden öğrendiğimiz bir şey varsa. Breath of Fire çıktı. Çok iyi. Bu arada şu boss yuvarlak harici alanı vurmuyor. O da bir kolaylık sağlıyor size. Onu kullanabilirsiniz. Kendi avantajınıza. Karaktere üç tane power alabiliyoruz aslında. Şu ikisi boşken bence bunu alabiliriz ya. Level up'larda rahatlatsın. Alteration olmadığı için işte tanrı değiştiremiyoruz. Aslında orada tanrı değiştirip hemen daha O P şeyler kovalayacağım. Ya video dışında oynarken birazcık o konuda alıştım yani. Mesela büyücüde falan görürüz şimdi. Yani bu videoda oynamayacağım da büyücüyü. Sonraki videolarda büyücü falan oynadığımda ya da Knight göreceksiniz. Onların böyle birkaç tane zar hakkı falan var. Bayağı O P oluyor. Gerçi bu karakterle boss kesersek buna da alabiliriz. Sürekli power atıyor aslında. Şunu alsak mı? Experience'ları uzaktan çekelim, level atlayalım. Hadi bir tane aldım. Boss'u kesip bu arada soul'u almamız gerekiyor. Yani boss'u kestiğiniz diye soul'u almıyorsunuz. Gidip almazsanız soul size gelmiyor. Ben ikinci videoyu tekrar izlediğimde fark ettim. Boss'u öldürmüşüm. Yanlış tuşa bastım. İşte boss'u öldürmüşüm. Soul'u almadığım için mesela soul gelmemiş orada. Yani alamadım gerçi. Sonrasında öldüm hemen. Bakalım karakterimiz ilk sınavına birazdan çıkacak. Ne olacağını biliyorsunuz. Ha, etrafımızdaki şeyin gitmesi bir tık üzdü. Sıkıntı yok. O zaten dokuz level'dı ya, fazla O P. Biz onu şu, muhtemelen oyunun dokuzunu yapamayız. Evet ama yakın dövüşü aşırı güçlendirdiğimiz için düşmanlar uzaktan gelirken sıkıntı. Dibimize giriyorlar biraz. Karakterin şu anda bir zorluğunu yaşadık. Ya da benim aldığım şeylerle de ilgili olabilir, bilmiyorum. Nedense buna böyle bir yakın dövüş, saldırı hızı falan yapasım geldi.
Deneye deneye bulacağız en iyi build'i. Acaba boss'u kesebilir miyim ya bununla? Şu anki build'imde çünkü elitleri bile zor kesiyorum ya. Şu kral tacı olanlara da elit dendiğini öğrendim. Ya aslında genelde zaten oyunlarda mini boss ya da boss olmayan şeylere elit falan diyorlar. O yüzden benim de nedense aklıma gelmedi. Ben de onlara boss falan deyip duruyordum. Hani beni şey cahili sanmayın bu tarz oyunların. Souls oyunlarını falan severim. Muhtemelen kanalda da bir gün oynarız onları da. Ee, Dark Souls Remastered'ı alacağım yaz indirimlerinde. Bir seri patlar. Tüm Souls oyunlarını oynamak istiyorum tabii ki. Şu an için Bloodborne oynayamayacağız da onu da bir gün belki P C'ye getirirler. Bu arada boss'un ağzına ettik. Boss niye bir şey spamlamadı? Yine Farming Simulator'a bağladım. Konuşmadığımı fark ettim. Ama oyun gerçekten kilitliyor ya bir noktada. Odaklanıyorum. Yanmak istemiyorum. Ya zaten şu düşmanlar değil de arada gelen özel düşmanlar. Mesela şimdi hayaletler gelecek. dokuz yüz yirmi olmuş. Bakalım bunlar. Evet, bunlara çok iyi vuramıyoruz. Ya. <laughs> Hasar arttıran şeyleri alayım ya. Full. Bir de öyle bir strateji deneyelim. Alteration zarımız olmadığı için tanrı değiştiremiyoruz. Sürekli de time geliyor yani. Zaman geliyor. Aynı şey çıktı ya. <laughs> Ee, değiştirsek mi tanrı? You are lucky. Yani deneyeceğim şansımı. Ve time geldi. Gerçekten küfür etmek istiyorum. Neyse şunu alacağız o zaman. Bu arada şu an yaptığım build'in zorluğunu da kendim fark ettim. Nasıl bir zorluk biliyor musunuz? Yakıncıyız, saldırı hızım var. Düz vuruşum güçlü. Ama düşmanların dibine girip vurunca hasar yiyoruz deli gibi. Mesela büyücü de uzaktan sonuçta büyü spamliyorsun. İşte menzilli karakter bir de üstüne. Bu yakıncı olduğu için vurarak oynamam lazım ve hasar yememem lazım. Benim için iki zorluk. Oyunda can çalma gibi bir mekanik varsa da ben daha keşfedemedim. Mesela bu karaktere de çok iyi olur. üç banish, ah be, üç alteration olsa direkt takmıştım. Boss gelecek birazdan dayanabilirsek eğer. O yüzden boss'a fazla vurdurma özelliği aldım. Ve Baron'un sağ ve sol elleri. Şunları dodge'lamak lazım. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Fena dodge atmıyoruz da yakıncı olduğumuz için boss'un içine girmemiz lazım. Şu saldırı da güçlü ve vurdu. Sıkıntı yok. <laughs> İlk boss'u kesmek bile bir başarıydı. Evet. Yeni karakterimizi deneyelim. Hemen bir tab basacağım. Oha! iki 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 üç. Her şeyden eşit dağılımlı. Bir de şöyle bir atağımız var. Hadi bakalım.
Önceliğimiz her zaman, ya her zaman değil aslında, her şeyi eşit dağılmış karakterin de. Düz vuruştan öte skill'leri güçlendirmeyi oynayacağım. Gerçi geçen iyi oynadık. Keşke bunu içmese miydik?
Summer? Yes.
Summer, Winter çıktı ilkten de. Ha, freeze atalım mı? Ne diyorsunuz? Bence bu O P değil şu atak. Şunu alalım. Strike de iyidir. Nice. Breath of Fire'ı da aldık. Şu an istediğimiz alev özellikleri çıktı bu arada. Üçünü de aldık. O ne lan Pink Diary? yüz yirmi range, bir alteration. What the fuck? Düşmanları hem yakan hem donduran bir build yapsak nasıl olur acaba? Şu an aslında bir tane daha buz özelliği gelse. Oo. İyileşme çıktı da ben iyileşemiyorum ki. İyileşebiliyor muyum bir şekilde? Tam bilmiyorum. Şunu alacağım yine de. Expert geldiği için. İyileşmemizi yüzde on sekiz arttırdık. Hasar yiyeceğim. Oh. Güzel yemedik. Yalnız fena yakıyoruz. Oha. Özellik. kırk beş armor'u almam. Kusura bakma da burada yani. Şu özellik çok güçlü geldi. Şu anda gerçekten Adaletin Kılıcı gibi olduk ya. Adaletin Kılıcı da Kale'dı herhalde. Öyle miydi title'ı? Hatırlamıyorum da bayağı şu an Kale gibi hissediyorum. Kanatlarım eksik bir. Bir de heal atabilirsem. Can çalma da olur. Herhangi bir şey. Aha şey geldi. Bizim elit. Nice. Uh, your powers deal more damage. Az önce almamıştık. Şimdi alalım.
Ulan on dördü göremeyeceğiz. Ama can dolduramıyorum ki şu an ve bir canla oynuyorum. Bu oyunda bir şekilde can rejeni ya da can çalma gibi bir şey bulursam gerçekten oyunda yenilmeyeceğim ya. Oyunda ölmemin tek sebebi şu can ya. Gerçekten bir canla oynuyorum. Ve yakın dövüşüz yani şu an. Kaçarak nasıl oynayacağım ki? Ah, basamadım boşta. <laughs> Sıkıntı yok. Yani öğreneceğiz abi yavaş yavaş. Oyunda illa ki bir noktada can dolduran bir şey vardır. Oo, bu karakter burada asil, hemen layık değilim dedi bu vazifeye. Sakin kanka, layıksın. Oha! Menzile bak. Evet, yeni karakteri deniyoruz. Açtığım son karakter de Lorian. Fena uzaktan atıyor bu arada. Karakterler ekrana girmeden atıyor. O nasıl bir range? Ve şu an bu karakterde şöyle göstereyim. Silah yok. Evet, şimdiden favorim oldum mu?
You've earned yourself a
Ve bu karakter bu mu çıktı? Abi bu karakter ne alabiliyor by the way? üç cast. bir atak, bir dash, üç cast, üç strike, iki bir. Okey. Tamam. Düz vuruşlarımızı stun atabilir. Ee, bence strike zaten üç tane. Şunun birini çekelim.
Be
Yani ama işte bunlar gelirse enerji missile almak istemiyorum ya. Ve bir tane alteration'ımız var sadece. Şunu alalım. Warp Attack. Düşmanlar arasında seker diyor. Bence O P. Evet. Fena O P bir şey yaptık. Haritanın dışından sıkıyoruz. Ben ekranda düşman göremiyorum. Can dolduruyor. Can mı dolduruyor? Ne işe yarıyor bakayım. Aynen. Can rejeni ve X P. Fazladan X P falan kazanıyoruz. Mesela şunu aldım şimdiden. Warpact. Sadece otursak ne olur ama X P'leri toplamam lazım. Gezeceğim o yüzden. Bu arada evet. Bir şey fark ettim. Karakter O P mi değil mi onu bilmiyorum. Bende şu var abi. yüz yirmi range. Ben de karakter diyorum ne kadar güçlü. Çıkan şeyle ilgili ya. <laughs> Of. Neyse sıkıntı yok. Olabilir. Almadım bile o kemeri.
Strike. Shuriken almayalım ya. Hatta bir alteration çakalım. Böyle bir Fire God gelir belki. Allah'ım. Şunu çektim. E boss gelemeden ölecek. Oo, hasar artışına bak. Oha. Bir şey değil mi? Bu pembe günlük bayağı iyiymiş. Bir zaten hasar çok iyi. Bir tane yay çıksa demek ki karakter akacak. Şunu da mı alsak? Bunu alayım ya biraz. Ha, X P toplayayım. X P'lerin dibine gitmeden şöyle aynen. Şunu da alalım bu arada. Ha bizde kemer yokmuş zaten ya. Rastgele bir kemer takalım. Oo, crit falan vuruyor. Bu karakter. Muhtemelen bu karakterin range'i de iyidir abi. yüzde yüz yirmi range ne? Range'ime nereden bakıyorum? Ha bu olmasa mesela range'im ne kadar kötü? Bu arada range'im yine iyi bence. Şimdi bu karakteri bence asıl sınavı slime'larla olabilir. Çünkü slime'lar için yakma hasarı, dondurma hasarı bir şey almam lazım. Ve çıkmıyor ısrarla. Chains of War almak istemiyorum. Abi bu etrafımdaki şeyi çıkarıyor ki ben uzaktan oynuyorum. O riske değer. O zaman buna güçlendireceğim. Oo, şenlik başladı. Bu arada herhangi bir dondurma veya yakma gelirse şu strike'a direkt yani dakika yirmiye giderim. Çok iddialıyım. E şimdi dakika on dörtteki boss hiçbir şey yapamaz ki. Uzaktan oynayacağım full. Zaten vuruşlarım sekiyor. Sadece şu, ha mesela şunun dibinden çıkalım. Hatta ben şunu aim alayım. Sadece ona sıkayım. Aynen chest. Ama hep bu geliyor işte. Hiç alteration özelliğimiz de olmadığı için ekstra bir şey alamıyorum. Yani blade alayım hadi.
Oo. En kolay boss fight falan oldu. Çok iyi ya. Arkadaşlar açık ara favorim bu karakter oldu. Yani slime'lar da geldi bu arada konuşurken. Bir dakika. Tabii ki şunu aldık. Bu slime'larda çok sıkıntı yaşamamamız lazım. Dağıtıyoruz. Ee, yanlışlıkla Q'ya basmışım. Hiç söylemiyorsunuz. <laughs> Of. Abi. Ulan şu strike'ı güçten. Gerçi başka strike özelliği de atmıyor ki oyun. Sürekli aynı şeyleri veriyor. Yapmayız böyle ha. Aa, Warp Attack. Bir zar atacağım. Kusura bakma time. Yine bu çıktı. <laughs> Delireceğim, delireceğim, delireceğim. Harbi delireceğim. Yani bu kadar şanssız olunmaz ya. Ya şu almak istemiyorum şu şurikeni. Hemen geri tak. Abi çok şanssızım. Ya da şunu düşünüyorum. Ee, yorumum şu şekilde daha doğrusu. Bunu seçtik ya atak olarak. Sürekli bunun çıkması lazım abi. Kırmızı çıkıyor sürekli. Bir alev, bir dondurma, bir şey çıksa aşırı rahatlayacağız. Yok, oyun çıkarmıyor ısrarla. Ben ne yapabilirim? Ya düşmanlara C C atamadığımız için yani birazcık tabii ki tehdit altındayız. Dibimize girmeye başladılar. Bakalım boss'ta ne yapacağız? Dodge atamadım. Birini hallettik. Ve diğerini de hallettik.
Even the
Şu dakikalar şu an harbi bir rahatlattı yani. Evet, şu alev atan okçular sıkıntı bu arada. Görüyorsunuz şu cehennemden fırlama iskeletler. Onları temizlememiz lazım. Şu shrine'ları falan alalım. Son boss'tan önce bir şey oluyor on yedi. Ne oluyor? Bu son boss mu ya da? Yok, son boss yirmidir bence. O ne? Oha.
Ee, kendimi hapsettim sanki oraya bir tık. You know, you know. Ee, oo, şunu aldım. Ya bir de vuruşlarımız sekiyor ya. Şu an bayağı O P projectile. Oo, beş K crit mi vurduk? Fena vuruyoruz. Gerçekten fena vuruyoruz bu arada. Your strikes. Abi atak. Tabii ki atak alacağız. Yalnız iskeletler gelemeden stun falan yiyor. Kayalar bayağı O P. Evet, şuradan bir can yenilemesi. Bu can yeniliyor mu? Artı üç can mı ekledi ya da? Herhalde artı üç can ekledi ya. Evet, son bir dakikanın içerisindeyiz. Oo, düşman orduları. Boss, son boss geliyorum diyor. Your strikes have... Alsak mı şunu? Ya bunun hasar artışı da çok güzel. Hasar artışı araya. Hmm, burada araya içim, işime yarar. Oha, düşman sayısına bak, dayanamayacağım ki. Kaç. Şurada bir yerde turuncu var. Belki işimize yarayan bir şey gelir. Nerede? Ee, atak critical chance tabii ki. Fena biriktiler. yirmi oluyor. Çok heyecanlandım şu an. Dracula, Baron. Oo, ah, dur. Onu bir dodge atama. Onu atamadım. Tamam. O şey takip etmeye devam ediyor. O nasıl bir saldırı? Bir dakika, çok kötü oynuyorum. Tamam, bunu yemeyiz. Onu nasıl yedim? Onu dodge'lamam lazımdı. Ha, boss'un neredeyse canı gitti lan. Ölüyor. Bir dakika dur. Sakin olalım. <laughs> Ee, power bunu geç. Şu an en çok vuran hangisi, onu alayım. Ulan büyü çıktı. Neyse aldım. Aa, güzel dodge. Hadi. Öldü lan. Öldü. Ee, Oo, çok güzel bir yüzük düşürdü. İnanılmaz. Bir dakika, şu düşürdüğü itemlere bak. Onları bir köşeye ayıralım. Ben onları yanlışlıkla satmayayım. Bitti mi? Yes. Enemies defeated. Huu, Warp Attack iki M vurmuş. Abi fenaydı ya. Bu karakter ve o pembiş günlük bayağı iyiydi. Defeat the Baron. Evet. Bir ilk. Oha, bir şeyler olmaya başladı. Star Cracks. Bu ne lan? Ne olduğunu bilmediğim şeyler. Ha, iki map var oyunda. Tamam tamam, bu bizim harita. Ben bunu görmüştüm oyuna girerken. Güncellemesi falan gelmiş bunun. Bu da diğer harita. Bu arada karakterle ilk denemede win aldık. Mesela böyle bir başarım varmış. Harika. Konuşmuyor. Bu arada bu iki kardeş, bu iki kardeş diyorum. Bu iki karakter kardeş. Şakalaşıyorlar da bu kez konuşmadı. Win aldık. Tek run'da dört şey biriktirdik. O da başarı. Harika oğlum. Efsane bir karakter. Strike çıkmadı ki bana. Strike çıksa bir de neler yapacağız siz düşünün. Attack range alabiliyorum fazladan. Oo. Açık ara favorim bu karakter oldu ama tabii ki tüm karakterlerle run yapmaya devam edeceğiz. Bu bölümde oyunu yenmeyi gerçekten beklemiyordum. Güzel oldu. Yani sürpriz oldu, şaşırttı ayrıca. Kesinlikle favori karakterim artık sensin Okçu Lorien ismi de. Oynamaya devam edeceğiz. Muhtemelen sonraki bölümde yeni haritayı deneriz. Ve ben video dışında artık oynarım oyunu. Daha çok oynarım. Yani birazcık kasarım. Ya sonuçta zaten gördüğünüz oyunda ilk kez gördüğümüz, ilk kez deneyim ettiğimiz şeyler harici oyun birazcık da kasmaktan ibaret. Kendiniz de gördünüz. İşte ben bu karakteri ya da artık oynayacağım karakter hangisiyse onu oynar, kasarım, eğlenceme bakarım. Videoda da muhtemelen birazcık kaslı bir karakterle oynarız. Eşya almam, sadece şuradaki göstereyim. Şuradaki özellikleri kasarım. Ve oyunu bitirdiğimiz için dört özellik gelmesi de bayağı güzel oldu. Bitiremesem bile de işte şey yaparım. Buna yaptığım gibi gider yedi dakikada bir ölürüm. Slime'dan kasarım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.